Evet canlar, hepinize yeniden ve yine merhabalar demek istiyorum. İnşallah Şenay kardeşimle beraber Robert Adams'a ait çok güzel bir söz üzerine güzel bir okuma yapalım istiyoruz. Yine kavramlara çok takılmadan bizim videolarda anlattıklarımızla inşallah bağlantı kurarak çok güzel bir şekilde okumasını yapabileceğimiz bir söz bu. Ben sözü yavaş yavaş okumaya başlıyorum Şenay'cığım.
Tamam.
Kişi Tanrı değil. Beden Tanrı değil. Ama sen Tanrısın. Tanrı olduğun gerçeğini kabul etmemenin nedeni Ortodoks yetiştirilme tarzın. Sana Tanrı olduğunu söylersem bunun küfür olduğunu düşünüyorsun. Bu bana sadece bedeninizle özdeşleştiğinizi gösteriyor. Bir beden olduğunuza ve gökyüzünde bir yerlerde dua etmeniz gereken bir Tanrı olduğuna inanıyorsunuz. Ve eğer o Tanrı iyi bir ruh halindeyse o size nimetler veriyor. O gün kendini pek iyi hissetmiyorsa size bir şimşek çakıyor. İnsanlar maalesef hala buna inanıyor. Tanrı bilinçtir. Ve bu senin dışında değil. O bilinç sensin. Sen osun. Evet Şenay'cığım, sözler inanılmaz güzel. Anlattıklarımızla birebir örtüşüyor aslında. İnşallah yavaş yavaş seninle birlikte okumaya çalışalım istiyorum. Öncelikle sözün başındaki kısmı tekrar yineleyerek sana okuyacağım. Sonra gönlüne düşenleri bizimle paylaş inşallah.
Tamam.
Kişi Tanrı değil. Beden Tanrı değil. Ama sen Tanrısın. Tanrı olduğunun gerçeğini kabul etmemenin nedeni Ortodoks yetiştirilme tarzın. Evet Şenay'cığım.
Evet, gerçekten söz o kadar güzel manalar barındırıyor ki efsane bir sözmüş gerçekten. Şimdi bizler ikilik bakışında, yani orada sözde geçen Ortodoks dediği aslında bizim İslam alimlerinin işte şeriat noktasındaki bakışımız. Yani bir ben varım, ötemde de bir Allah var algısıyla.
Hı hı.
Tabii ki ilk başta Hakk'ın muradı gereği bir kişi zannıyla bu alemde gözlerimizi açıp aleme akıyoruz. Ama daha sonrasında kendi hakikatimiz olan ve sözde de ifadesini bulan sen tanrısın dediği nokta aslında o öz bilince, yani kişi olmayan alana atıfta bulunuyor.
Hı hı. Evet, çok güzel. Hı hı.
Evet, şimdi la ilahe illa Allah manasını tefekkür ettiğimizde zaten ne diyoruz? La ilahe, ötede bir ilah yok. Var zannettiğin kendin de yoksun bir kişi olarak.
Hı hı.
İlla Allah, gördüğün her şey Allah diyoruz ve buna iman ediyoruz. Peki o zaman sen kimsin dediğimizde, yani bunu kendimize de sorduğumuzda Şöyle bir algı çıkıyor. Ben Allah olamam. Evet, sen Allah olamazsın, sen zaten yoksun. <laughs> Bunu yani biz kendimiz zaten yokuz ama bunu zihnimiz tabii kabul edemiyor ilk başta.
Hı hı. Evet. Aynen, aynen.
Yani böyle diyebiliriz. Bu kadar şu an.
Çok çok güzel. Zaten Ortodoks kelimesini değerlendirirsek eğer kavramsal anlamda katı kurallara bağlı, bağnaz bir bakış açısı ve keskin katı bir bakış açısı, dogmatik bakış açısı yani tamamen. Ve ilk başta zaten her birimiz aslında farklı değildik. Dikkat edersen ilk yola düştüğünde nasıldın? Hepimiz aynıydık. Yani kişi algısındasın.
Tabii tabii.
Bu bir nimet çünkü. Yani bu ilmin, bu idrakin insana ulaşması, hakikat bilgisinin bir insana ulaşması kadar büyük bir nimet olamaz gerçekten.
Tabii.
Çünkü o noktada o bakış açısıyla şirkten çıkmak mümkün olmuyor. Şirkin affı yok. Bak af gerçekleştiğinde sen artık orada olmuyorsun. Dikkat edersen. Yani kişiden, vehimden tutuklu olma hali senden kalkıyor. Aslında af bu. Ama şirk olduğu sürece af yok. Af yoksa sen oradasın. Sen oradaysan bir kişiyle, bir vehimle orada tutuklusun ve sen rüyalara mahkumsun. Yani sen gece ve gündüz algısına, cennet ve cehenneme maalesef mahkum oluyorsun. Yani buradan çıkabilmenin yolu da o ilmin biiznillah sana ulaşıyor olması. İdrakiyle beraber tabii ki. Yoksa bir kişi zannında bir beden kaydıyla bu alemden maalesef göçüp gideceğiz. Hep diyoruz yani o bilince çok güzel işaret ettin az önce. Burada Tanrı kavramıyla aslında vurgu yapılmak istenen yer orası. Çünkü sözün sonunda oraya zaten acayip bir bağlama var. Biz ne diyoruz? Burada bir kişi algısındasın, burada zamana tabisin, burada ayrı kişiler şeyler gördüğün için mekana tabisin. Ama hakikatin bunların hiçbiriyle kayıtlı değil, tam da bunun zıttı olarak tanımlanıyor dikkat edersen. O yüzden kişi algısından çıktığında bu bedenim, işte bu cinsiyetim, bu tutumluklarım, bu gördüklerim, bunlarla sen kayıtlı olduğun sürece <laughs> evet senin ötende bir ilah var ve o Allah değil maalesef.
Evet.
O senin Tanrın.
Evet.
Yani Allah etiketiyle etiketlediğin Tanrın maalesef.
Evet.
Ve bu durumda ne oluyor? Zaten sen de işte ortodoks bir bakış açısı maalesef oluşuyor ve bulunuyor. Bundan çıkman zaten mümkün olmuyor. Ve bunun aksini duyduğunda ne oluyor Şenay? Ne oluyor?
Ne oluyor ki? Bunun aksini duyduğunda o kişiye zındık diyorsun, küfrü girmiş, şirke girmiş diyoruz.
Bitmiş, kaybolmuş diyorsun. Zaten sözün devamında diyor ki sana Tanrı olduğunu söylersem bunun küfür olduğunu düşünüyorsun. Bu bana sadece bedeninizle özdeşleştiğinizi gösteriyor diyor. Dikkat edersen. Yani bu bakış açısındaki bir kişiye sen ya sen ötendekini arayıp durma.
Evet.
O sensin, burnun ucundakini arıyorsun.
Sen hakikatini arıyorsun ama zaten sen bu bedenden, bu kişiden çıktığın anda, kurtulduğun anda Efendimizin o hadis-i şerifte dillendirdiği gibi ölmeden önce, öldüğün anda zaten ona uyanacaksın sen. Ama sen kişideyken, vehimdeyken, dikkat edersen bizi ilk tanıştığımız dönemlere gidersek son derece samimi bir şekilde konuşacağımızı biliyorum bu konuyu da.
Evet.
Kanaldakiler de duysunlar. İlk bu hakikat bilgilerini hani çok coşkun bir şekilde dinliyordun. Hatta İstanbul'dan çıkıp gelmiştim ben, şaşırmıştım yani.
Evet, evet.
Birlikte bir 4 gün geçirmiştik gerçekten. O dönemde böyle uçuyordun resmen. Çünkü neden? Direkt o ikilik bakışının kalkışı senden öyle heyecan uyandırıyordu ki sende.
Evet.
Ya öyle inanılmaz bir deryada yüzüyordun ki gerçekten ışık ışık gözlerin böyle heyecandan yani çok büyük bir aşkla gerçekten içindeydin. Ama ne oluyor? Tepkilerin de oluyordu dikkat edersen, hatırlıyor musun bilmiyorum ama bazı şeyleri kabullenmekte de zorlanıyordun aslında. Hatırlıyor musun bilmiyorum.
Tabii tabii, yani kesinlikle tabii tabii.
Örnekleyebilir misin biraz Şenaycığım?
Yani şöyle, tabii ki bir şeyleri fark ediyorsun. Kendi hakikatini aslında dışarıda aranacak bir şeyin olmadığını, aslında hepsinin sende özünde olduğunu, gizli hazinenin de sende olduğunu görmenle birlikte dediğin gibi çok büyük bir, aslında bu dünyadaki en büyük nimet kişinin kendini bulmasıdır aslında.
Aynen.
Şimdi bunu ucundan yakasından gördüğünde gerçekten dediğin gibi o ilahi aşk ve kendini hani daha çok bulma aşkıyla daha çok yola düşüyorsun aslında. Daha çok kendine derine derine inmeye başlıyorsun.
Evet.
Ama tabii ki o ailenin, çevrenin, o ortodoks denilen olayın sana yükledikleri bilinç altında olan kodlar sebebiyle kabullenemediğim, üstünü örttüğüm şeyler oluyordu.
Bakış açısı. Hı hı. Hı hı.
Korktuğum daha doğrusu.
Korkmak, evet.
Evet. Bazı derin tefekkürlerde mesela zihnim hemen şey diyordu. Yani oralara girme, dinden çıkarsın ya da işte böyle şeyleri tefekkür etme gibi beni çok sıkıştırdığı anlar olmuştu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Beyazıt Bistami Hazretleri'nin bir sözü var. Çok da seviyorum, her yerde de söylüyorum. Hani yolun başında idim diyor, sıddık dediler.
Hı hı.
Yolun sonuna vardım, zındık dediler.
Ya sonuna vardım ki. <laughs>
Gerçekten bizler de şimdi ötede vehmettiğimiz Allah'a biraz yaklaştığımızda tabii ibadetler noktasında bunların hepsi zaten yapılması gerekiyor ki bizi kendi hakikatimize yönlendirmek için araçlar hepsi.
Hı hı. Evet.
O zaman böyle namazlar, ibadetler, oruçlar çok çok fazla fazla böyle sıddık görünüyoruz.
Evet.
Ama hakikatler açılmaya başladıkça, kendi derinine inmeye başladıkça, sen kendinden çıkmaya başladıkça Hallacı Mansur'un Enel Hak dediği gibi aslında haktan başka bir şey yokmuş Algısını şuurunda yaşıyorsun.
<laughs> Bu sefer. Hı.
Yani sen kendin artık yok olmaya başlıyorsun o kişiliğin. Dolayısıyla her şeye hak noktasından baktığında tabii bunu diğer bilinçler anlamadığı için sana zındık diyebiliyorlar. Küfre girmişsin ya da sen dinden çıkıyorsun diyebiliyorlar. Ama öyle bir eminlik hali ki bu, hiç kimseyi duymuyorsun zaten.
Hı hı.
Ve hatta şöyle diyorsun, yani ben de eskiden böyle deselerdi bana ben de böyle derdim yani.
Aynen, bir süre sonra o hale geliyor.
Hani çok normal, haklı görüyorsun ve o hemen örtüyorsun kendini gibi diyebiliriz.
Evet, kesinlikle güzeldi ifadelerin. Zaten sözün devamında şöyle diyor. Bir beden olduğunuza ve gökyüzünde bir yerlerde dua etmeniz gereken bir tanrı olduğuna inanıyorsunuz. Ve eğer o tanrı iyi bir ruh halindeyse o size nimet verecek. Ama o gün kendini pek iyi hissetmiyorsa size bir şimşek gönderecek. Bir şimşek çakacak. İnsanlar buna hala inanıyor.
Evet.
Tanrı bilinçtir ve bu senin dışında değil. O sensin, sen olsun. Şimdi ikilikten bakışta çok açık bir şekilde zaten canlara sürekli söylüyorum. Bilgisi geldi diye dua etmeyi bırakmak kadar delice bir şey olamaz. Çünkü eğer ikilikteyseniz ne yaparsanız yapın, o depremzede kardeşimizi de anmak istiyorum burada. Hani bilgi diyor üst seviyede bende ama diyor ben ötemdeki Allah'a dua etmek, onu çok sevdiğimi haykırmak, ondan talep etmek istiyorum. İkilikten bakıyorum, elimde değil, bilgisi olsa da bende iç dünyamda kesinlikle ikilikteyim. O yüzden de duamı ediyorum o şekilde diyor. Ve bundan doğal bir şey yok Şenay. Ayakkabı bağını bile ondan talep edeceksin. Sonuçta sen bir kişideysen ve ötende bir Allah vehmediyorsan duanı, o ne diyor? Ben kulumun zannı üzereyim diyor.
Evet.
O zan çok önemli ve ben kendime dönük geçmişe baktığımda bir kişi kaydındayken ben ölümüne annemin sağlığı için dua ediyordum secdelerde, ölümüne. Ama bir kişideydim ama gözyaşlarımı yani seller sular gibi akıtarak öyle bir yok oluyordum ki o secdede. İkilikteydim belki ama o dualarımı Rabbim kabul etti benim ve mucizevi bir şekilde annem hala hayatta. Yani 6 ay ömür biçilen annem 23-24.
Evet.
Yılını yaşıyor şu an. Ve inanılmaz bir hayat oldu gerçekten. İnanılmaz bir, bana göre çok açık bir, yani ne bileyim, inanılmazlık yani. O yüzden kişi ancak birlik manasını tam olarak kuşandığında, ki bugün bir can kardeşimiz aradı, o kendini bilecek.
Kesinlikle.
Mukaveleye gitmiş, yıllarca gittiği mukavelelerden birine. Tabii mukavele okunduktan sonra oradaki insanlar 100 kişiden aşağı değiller diyor. Ellerini bir açtılar diyor. Yarım saate yakın sürekli dua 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 dua. Bir baktım diyor benim ellerim böğrümde kalmış. Yani ellerimi açamadım utancımdan diyor. Bak. Yani ben ellerimi açamadım.
Evet.
Çünkü ben Ötemde vehmettiğim Allah'a talep noktasında bir sürü şeyi haykıramıyorum artık. Yapamıyorum. Dilim lal oldu, sustum ve orada olmak bana öyle büyük bir eziyetti ki diyor. Şimdi bu kardeşimize ne oldu ki bu duruma geldi?
Evet.
Bunu bir derin tefekkür etmek lazım. Anlayamayan canlar tabii ki aynen bu sözün içinde olduğu gibi direkt etiket yapıştırıyorlar. Ama hakikatiyle bilen bir süre sonra duadan kesilir. Çünkü hali duadır zaten. Onun gönlü duadır. Yani onun içinden geçen duadır. Dillenmeye, el açmaya, yalvarmaya, kelimelere, seslenişe, söze hiç gerek kalmaz. Yani o bambaşka bir boyuta dönüşür. Sen ben ikili içindeki bir isteme durumu orada kalkar. Yani yaşayan bilir demek lazım o boyutu. O şekilde değerlendiriyorum. Ama burada Ortodoks tanımıyla aynen bizdeki o ikilik bakışındaki bakış, hani hakikati örtüyorlar aslında. Biz de bir yerde başka bir şekilde hakikati örtüyoruz. Oralara hiç girmeyelim. Ama hakikati örtme eylemini bilinçli bir şekilde yapmıyorlar. Yani şeriat ehli, hatta tarikat ehli olan bazı canlar bunu bilerek, isteyerek yapmıyorlar. Sen bize geldiğinde örtülü geldin ama içinde kaynamalarla geldin hatırlarsan. Ama o insanlar da doğru bildikleri şeyi yapıyorlardı.
Evet. Kesinlikle öyle. Evet, evet. Yani ben de öyle düşünüyorum. Yani bilinçli örtmüyorlar. Bilinçsiz bir şekilde örtüyorlar.
Aynen.
Şunun gibi Hallacı Mansur'u öldürenler Allah'a sen nasıl ben Allah'ım dersin diye aslında Allah'ı korumak adına onu öldürdüler.
Hı hı. Aynen.
Yani İslam'ı korumak adına. Aslında onlar da ikilik bakışında oldukları için İslam'ı ve Allah'ı korumak adına böyle bir şey yapıyorlar ama farkında değiller. Yani o yüzden hiçbir şey, hiç kimseye kızamıyorsun. Olması gerektiği gibi her şey diyorsun.
Her şey yerinde, her şey yerli yerinde, edeple, aslında hoşgörüyle herkesi kucaklamak ve inşallah hani hakikat noktasında o bilince ulaşmak adına duada bulunmak.
Evet.
Tabii dua bence dilden değil, gerçekten hani ben nacizane sokakta, sağlık ocağında, nerede eğer bu tip bir açılım, bu tip bir bakış, bu tip bir istek, arzu gördüğüm anda o kardeşimize yapışıyorum direkt. Ve öyle inanılmaz bir sinerji oluşuyor ki hiç tanımadığım insanlarla.
Evet.
Bir bakmışım kanala abone olmuşlar, bir bakmışım biz hakikat sohbet eder olmuşuz. Ya inanılmaz güzel şeyler yaşanıyor. Ve tüm canlara ben tavsiye ediyorum. Kanalda takip eden canlara da tavsiye ediyorum. İnanın dışarıda kimse yok ama o dışarıda zannıyla baktığınız her birim sizsiniz. Ve siz kendinize anlatıyorsunuz, kendinize yardımcı oluyorsunuz.
Evet.
O bilince hizmet sizin kendinize ettiğiniz hizmet oluyor. Çünkü sözün sonunda çok açık bir şekilde ne diyor Şenaycığım? Tanrı bilinçtir ve bu senin dışında asla olamaz. O sensin, sen osun. Bu kısma da birkaç cümle alalım, sonra da sohbeti bitirelim inşallah.
Şimdi tabii zihin boyutunda bu kelimeyi anlamak biraz tabii zor olabilir ama o sensin derken sen yoksun zaten, olan sadece o ya.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu durumda İkilik de zaten otomatik kalkıyor ortadan. Bu bakışta bakarsak zaten olanın sadece o sonsuz sınırsız bilinç olduğunu anlayabiliriz.
Hı hı.
Kişi kaydındayken bazen kafalar karışabiliyor. O zaman ben Allah mıyım? Ben nasıl Allah olabilirim gibi düşüncelere girebiliyor.
<laughs>
Ama tefekkür etsinler bunu, korkmasınlar. Kimse Allah olamaz. Allah Allah'lığını kimseye vermez.
Hı hı.
Dolayısıyla tefekkür etmekten çekinmeyin, korkmayın. Nasıl kilitlerinizi kırarsanız tefekkürle kırabilirsiniz. Çünkü gerçekten bilinçaltınız dinden çıkacaksın, işte yanlış yola giriyorsun gibi algılarla sizi saptırmaya çalışabilir.
Hı hı.
Ondan başka gidilecek yer yok, alan yok. Her yerde zaten o var.
<laughs>
Bu sebeple hiç korkmayın ve tefekkür edin, düşünün, Rabbim doğrusunu size ulaştıracaktır. Yani yine kendisine.
Ya evet, zaten şöyle hani hep avatar kelimesini de kullanmaya başladık. Belki çok tepki alırız sonra ama işin gerçeği bu şimdi. Arş manasına toprak manası, yokluk manası diyoruz. Onun prototipi olan insan da burada ona aracı, avatar yani. Ben aynaya baktığımda o müşahedede mesela çok açık bir şekilde benim gözlerime aynadan bakan o ben, yani o hakiki ben bana bakarken o mana, yani ben onu tanımlayamıyorum ama o vehmi anlamdaki bana öyle bir bakış vardı ki orada tuzla buz oldu, yerle bir oldu yani o ve ben özür diledim yani bunu anlatamam ya, çok enteresandı gerçekten.
Evet.
O yüzden zaten hani ben nasıl Allah olabilirim cümlesi bile çok saçma. Çünkü sen diye bir şey yok ortada.
Yok.
Hani eskiden tariklerde, medreselerde falan işte böyle müritler mürşitlerinin dizinin dibinde olurmuş.
Evet.
Şimdi öyle bir dünya yok maalesef. Olabilseydi de biz de meşk edebilseydik ama yok. Ve o dönemlerde belli bir yere gelene kadar işte hep sen varsın varsın, en sonunda öyle bir anda, tam öyle bir kemal anında sen hiçbir zaman var olmadın ki deyip öldürürlermiş yani. Hani ama şimdi kuantum fiziği var, şimdi bilim var, her şey zaten görmek isteyene ortada.
Tabii her şey evet ispatla.
Yani bir rüyada olduğunun bilincinde olarak ve görenin kim olduğuna uyanarak inşallah idraki yükseltmek ve kendi hakikatimize temas nasip olsun hakiki taliplere diyerek yapmış olduğumuz bu güzel okumayı inşallah burada bitirelim Şenaycığım. Sana da katkıların için çok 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 teşekkür ediyorum.
Estağfurullah, ben çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir sohbetti.
Eyvallah.
Bütüne hizmet olsun, bütüne katkı olsun, şifa olsun inşallah.
İnşallah bu mübarek ayda feyzimiz, bereketimiz yüksek olsun. Selametle kalın inşallah.
Selametle kalın inşallah.